Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deutz Fahr beş yüz on beş E inceliyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, traktörümüzün dışından incelemeye başlamadan önce ama hava gerçekten çok soğuk, bu şartlar altında size video çekiyoruz. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, like, yani beğendiyseniz de like butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önünden başlayalım, arkasına doğru gideriz. Ee, farlarımız mevcut. Ee, L E D farlar, burada mercek farlarımız e, mevcut. Ee, ağırlık demirleri var. E, tanesi kırk kilo, toplamda dört yüz beş kilo civarında bir de uzatma demiri var burada. Şöyle lastiklere gelecek olursak arkadaşlar, lastikler bu arada Mitas. Ee, bu yüz on beşten sonra herhalde Mitas lastik kullanıyorlar. dört yüz yirmi seksen beş R yirmi dört lastik ebatı. Ee, bayağı büyük. Burada çamurluklar hareket edebiliyor, gerçekten iyi bir özellik. Burada bir böyle eşyalarınızı koymak için işte çekiçtir, tornavida, vırt zırt falan böyle ihtiyaçlarını koymanız için bir yer yapmışlar. E, AdBlue tankı, e, dizel e, mazot tankı var arkadaşlar. Şöyle devam edecek olursak da arka lastikler dört yüz altmış seksen beş R otuz dört. Ee, yine arka lastiklerde ağırlık demiri mevcut. Gerçekten arkadaşlar motor canavar gibi duruyor yani, hani çok güzel yapmışlar yapanlar, Almanlar, yemin ederim adamlar bu işi biliyor. Arkada L E D stoplar, yuvarlak L E D stoplar mevcut. Burada yine sağda solda olmak üzere farlar için yine aynı şekilde.
Çalıştır istersen bir duruşuna bakalım.
Bir de çalıştıralım. Çalıştırmadan önce arkadaşlar şu egzozu bir görmenizi istiyorum. Gerçekten hani motor böyle devasa gösteriyor, böyle canavar gibi gösteriyor. Hani hayran kaldım. Yine aynı şekilde bu da aynı. Şöyle hareket ediyor. Bir de çalıştıralım arkadaşlar. Bir de sesini duyun. İçinde e, şeyin motoru da açalım biraz sonra. Motoru da şu şekilde anahtarı kilitledik, açıkmış zaten. Şöyle süspansiyon var. Hostes koltuğu var. Gerçekten rahat. Bunların e, düşük beygirlikleri olanlarında hostes koltuğu böyle uzatmalı, böyle sert. Ama bunlar da böyle yumuşak, aynı e, yolcu koltuğuna özenmişler yani. Böyle çalıştıralım.
Arkadaşlar sesi incecik, yani bir traktör gibi değil de sanki e, araba gibi, yani elektronik olduğundan dolayı gerçekten çok e, mütevazi bir sesi var. E, zaten kapılar kapatıldığında e, içeride hiç ses kalmıyor. Sunroof falan gerçekten on numara. Gerçekten mükemmel traktör yapmışlar. Şöyle kol dayamalı falan. Havalı koltuklar. Teyip. E, Bluetooth, A U X, her, her türlü şey var teyipte. Işıklar şu şekilde. Hepsini yakalım. Burası yine açılır arkadaşlar. Burada bir havalı tabancamız var mesela. Traktörümüzün sağını solunu sıkabilmek için. Havalı tabancası arkadaşlar. Koltuğu gerçekten çok rahat. Mükemmel traktör yapmış. Arkadaşlar bunu tarlada sürüm versiyonu da gelecek. Çok yakın zamanda. Şimdi bir önden inceleme çekelim dedik. Bundan önce de bunun doksan beşliğini çekmiştik. Kırmızı Same versiyonu, Same olanını. Ee, bu da yine aynı motor. Deutz Same aynı üretim ama e, rengi, işte ön görünüşü falan farklı. Ve bunun beygiri de yüksek. yüz on beş arkadaşlar bu. Şöyle önden de çek. Arkadaşlar gerçekten motor çok güzel duruyor. Yani e, eşsiz bir şey ya. Çok yakışıklı, böyle kocaman duruyor. Yani mükemmel bir şey yapmışlar adamlar. Helal olsun yani. Aküsü yine burada. Aşağıda. Çamurluk detayları genişletilmiş. Çamurluklar bu şekilde. Burada e, şey ayarlamak için düğmeler buraya koymuşlar. Bunların düşüklerinde, düşük beygirliklerinde burada şey var, kol. Kol daha bunlar da düğmeli hepsi. Burada altı tane çıkış var. Bir de burada yedi tane çıkışımız var. Bunlar burada. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Harikalar yaratmışlar gerçekten. Uzatmalar yine burada gördüğünüz gibi biraz önce. Uzatmaları falan. Geniş lastik, kapılar.
Aynalar falan arkadaşlar, içerideki aynalar olsun, yan aynalar olsun. Gerçekten böyle e, net bir şekilde gösteriyor yani. Hiç problem yok. Arkaya, önü, sağ sol her tarafı net bir şekilde gösteriyor. Bir de isterseniz motor açalım. Motorun içinde görün. Bir de motoru da açalım. Şu şekilde.
Amortisörlü kaput.
Aynen. Kaput zaten amortisörlü arkadaşlar. Motor bu şekilde. Adamlar yapmış ya. En ufak ayrıntısına kadar yani gerçekten mükemmel yapmışlar. Sıfır motor arkadaşlar bu arada. Bak poşetleri, motorun poşetleri bile üstünde duruyor. Bu şekilde de kapanıyor. Burada bir çeki demiri var. Gerçekten eşsiz motor arkadaşlar. Bir de ileri geri yapalım. Bir de traktörün içini tanıtalım. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Gel. Gel Yiğit. Şimdi arkadaşlar traktörün içini tanıtacak olursak burada bir analog ekran var. Dijital analog karışım bir ekran var. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Ee, tam her şey tam bir şekilde gözüküyor. Çok rahat bir şekilde. Buradaki direksiyon yine böyle indirip kaldırılabiliyor aşağıdaki koldan. Sonra bu yani şimdi içine çöküp tekrar yukarı kalkabiliyor. Burada ileri gerimiz mevcut. Power shuttle bu arada. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir özellik. Direkt tek parmakla hareket ettirebiliyorsunuz. Vitesimiz buçuklu yine. Zaten izleyenler bilir, motoru bilenler bilir. Gerçekten eşsiz bir vites. Geçişler olsun. Ee, buradaki mesela el debriyajı var bunda. Hostes koltuğunda bile arkadaşlar el kemeri var yani gerçekten. Onu bile düşünmüşler. Helal olsun. Buradaki arkadaşlar bu dolu versiyon. Ee, burada mesela şeyler hep e, dokunmatik. Öncelerinde mesela çekmeli şeyler vardı. Ama bunda hepsi dokunmatik. Tek tıkla her şey çözülebiliyor yani yumuşak, çok yumuşak gördüğünüz gibi. Her şey mükemmel, mütevazı bir şekilde yapmışlar. Böyle tam konforlu, her şeyi görebileceğiniz şekilde yapmışlar. Burada yine telefon tutacağımız mevcut. İçinde geliyor. Beraber yanında geliyor. Burada arkaya hareket ettirdiğimiz kolların hepsi gerçekten tam bir şey, tam yerine oturtulmuş yani. El gazımız burada. Her şey göründüğü gibi arkadaşlar. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Her şey on numara bir şekilde görünüyor. Aynalarda mesela arkayı çok net bir şekilde görebiliyorum. Işıklar yine çok tam böyle elimizin yetişebileceği yerlere konulmuş. Klima burada. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Klima çıkışları üç burada, üç burada. Bir de altlarda var. sekiz dokuz tane klima var. Burada yine bilmiş olduğunuz üzere tavşan, işte sürüngen, salyangoz, kaplumbağa hepsi burada mevcut. dört tane.
Arkadaşlar muhteşem bir traktör yapmışlar ya, yemin ederim. Yani bak burada arkadaşlar mesela gece tarla sürerken burayı rahat bir şekilde görebilmek için ışığı bile düşünmüşler. Yani adamlar o kadar düşünceli bir traktör yapmışlar. Gerçekten müthiş. Hoparlör dört tane. Gerçekten ses falan çok güzel. Yine bardaklığımız, işte ufak tefek şeyler koymak için burada şeyler var. Hepsi çok, çok güzel. Havalı koltuğumuz, süspansiyon var. Her şeyi mükemmel yapmışlar. Debriyajı yine arkadaşlar böyle. Yani serçe parmağınızı değilse arkadaşlar debriyajı. Yani o kadar yumuşak ki. Adam her şeyi düşünmüş. Gaz yine aynı şekilde elektrikli olduğu için yumuşacık. Mükemmel ya. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Sunroofumuz yine şu şekilde kapanıyor. Şu şekilde kapanıyor. Kapatamadık. Burada. Ya kapatamadık ya lan. Heh. Kapanmıyor arkadaşlar. Kapanıyor şu an, kapatamadım biraz. Yine açılıyor burada arkadaşlar şu şekilde. Yukarıya doğru açılabiliyor. Geride kilitleniyor. Gerçekten arkadaşlar her şeyi düşünmüşler ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şunu da ayarlayalım tekrardan şöyle. Muhteşem. Burada yine küçük beş yüz milimlik su koymak için yer yapmışlar. Şöyle şu şekilde. Yani on numara beş yıldız bir traktör yapmışlar arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Biz tarlada sürdük arkadaşlar bunu. Gerçekten on numara, yani hayran kaldık traktöre. Tarladaki videosu da gelecek bu arada. Tarlada da video çektik. O video da gelecek çok yakında. Ayarlamalarını falan yapalım. O videosu da gelecek. Gerçekten hayran kaldık yani. Aldığımızda çok memnunuz. Şöyle bir de dışından çek çekelim. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir yer varsa arkadaşlar bize yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Oradan da hepsine tek tek cevabımızı veririz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üstte farlar mevcut. Çok net aydınlatıyor. Gerçekten mükemmel bir traktör. Arkadaşlar diyeceklerimiz bu kadar. Yine söylediğim gibi yorumlar kısmına e, tekrardan hani beyninizde bir şeyler olur, aklınızda bir düşünce olur. Yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. E, abone değilseniz hani abone olmanızı rica ederim. E, videomuzu beğendiyseniz de like atabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.